Getirildi.
Müşterilere, çalışanlara, onlara yardıma gelen polise bile saldırdı. Benzin istasyonuna dalan başıboş pitbull ortalığı birbirine kattı. 9 kişiyi yaraladı. Yunanistan'ın ikinci büyük şehri Selanik burası. Sahibinin elinden kaçan pitbull benzin istasyonuna girdi. Köpeğin hedefindeki ilk isim oğluyla birlikte istasyona gelen bu babaydı. Kızgın pitbull talihsiz adamı yere düşürdü, defalarca ısırdı. Sonra onu bırakıp 13 yaşındaki oğluna saldırdı. Küçük çocuk korku içinde kaçarak köpekten kurtulmaya çalıştı. İstasyonda 3 saat boyunca pitbull dehşeti yaşandı. Defalarca saldırıya uğrayan çalışanlar polise haber verdi. Köpek olay yerine gelen polisi aşağı bile indirmedi. Kadın polis bir yolunu buldu, pitbull'u sakinleştirmeyi başardı. Ancak bu çok kısa sürdü. Tekrar öfkelenen köpek polise saldırdı. Biri ağır 9 kişiyi yaralayan köpek sonunda vurularak etkisiz hale getirildi. Yaralılardan birinin plastik cerrahi ameliyatına alınacağı açıklandı.
Dün